Esila merhaba. Mandalina mı veriyorsun bana? Ya çok güzelmiş bunlar ya. Nam nam nam. Senin yanakları niye kızarık böyle? Löp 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 löp. Ne yiyor? Havuç yiyor. Elma yiyor. Mandalina yiyor. Hem de kendi soyuyor. Siz soyabiliyor musunuz? Esila?
Evet.
Sen kendin mi soydun babacığım?
Evet.
Evet. Kendisi soydu tabii ki. Bak şimdi hop. Nyam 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 yapıyorsun değil mi? Esila, en çok hangisini seviyorsun bunlardan? Havuç, elma, mandalina. Hangisini seviyorsun? Söyle bana.
Bu ne sıra?
Bunu seviyorsun. Başka?
Bu ne sıra?
Hangisi ama? Göster elinle orada, parmağınla göster bana. Hangisi?
Bu ne?
Ya mandalinayı anladık ya. Başka hangisini seviyorsun? Bu tabağın içindekileri soruyorum ben. Bunları soruyorum. Hangisi?
Bu.
Ya onu anladık diyorum sana. Bu tabağın içindekilerden bahsediyorum. Bu tabak.
Bu elma.
Elma. Onu...
Bu avuç.
Avuç. Avuç mu?
Evet.
Evet. Peki sen her zaman yiyor musun bunlardan? Hı? Uy, ne oldu? Ne var orada?
Geldi alacağımız.
Öyle mi olmuş?
Evet.
Aa, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Söyle bakayım.
Ben ona kaldım.
Evet. Ya
Bak anne burada değil.
öyle mi? Aa.
Bak çıkartı ben.
Esila. Esila olmuyor mu ya? Aa, yaptı. Ya telefonu da çok iyi kullanıyoruz değil mi? Değil mi babacığım? Hadi sana afiyet olsun. Bana bir el salla. El salla bana babacığım. Sallamayacak mısın el? Mandalina yemesine bak ya. Löp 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 löp. Yanakları da kızarmış kızımın. Değil mi babacığım? Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Ya gitmeyeyim mi? Hiç benim gitmemi istemiyorsun.
Gitme.
Gitmeyeyim mi?
Evet.
Evet. Ama ben gitmem gerekiyor şimdi. Hadi, hadi görüşürüz. Öpüyorum seni. Sana afiyet bal şeker olsun.
Gitme.
Gidiyorum.
Gitme.
Ya gideceğim. Allah Allah. Gideceğim ben. Gideceğim. Hadi gidiyorum ben.
Gitme.
Gideceğim ben.
Gitme.
Gideceğim ben.
Gitme.
Gittim ben. Görüşürüz.
Çekme.
<laughs> Gitmeyeyim mi? <laughs> Neden gitmeyeyim?
Çocuk durdume.
Anlamadım, bir daha söyle. Çünkü... Hadi görüşürüz.
Durdume.
Tamam. Hadi bay bay. Öptüm seni.